Bizim dilimizde tüy bitti. Ama birileri umursamıyor da. Yani o kadar ya kimse hesap sormayınca. Ankapark'a gerek yok ya. Şurada İstanbul'da bugün Nefes Gazetesi'nin manşetinde var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti'deyken resmen bir araç saltanatı kurulmuş. Yüzlerce araç AK Partililere tahsis edilmiş. Sadece AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'nda 130 küsür araç tahsis edilmiş. Abdullah Gül'e 7 tane araç tahsis edilmiş. Bilmem şunlara şu kadar araç tahsis edilmiş. İstersen o yani bir küpürünü kullanalım da izleyicilerimiz görsün. Kime ne kadar araç tahsil edilmiş. Yani şu anda Ekrem İmamoğlu'nun suçladıkları şey sadece bu araç meselesindeki usulsüzlüğün, yolsuzluğun yani %1'i, binde biri falandır yani. Ama koskoca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı hapse atıyorsun. Bütün ekibini hapse atıyorsun. Ya bu akıl alır gibi bir şey değil yani. Bak kısa bir süre içinde bir sürü örnek verdim AK Parti döneminde AK Partililerin yaptığı yolsuzluklara dair. Hepsi şu anda Ekrem İmamoğlu'nun suçlandığı şeyden daha ciddi meseleler. Hepsinin kanıtları var. Hepsinin böyle somut delilleri var. Kasalar var işte, altınlar var, dolarlar var. Ya milletvekilleri havaalanından altın kaçakçılığı yaparken yakalandı ya. Kimse konuştu mu bunu Allah aşkına? Bu ülkede ekonomi tabii bozulur. 12 trilyon lira da vergi toplasan, 20 trilyon lira da vergi toplasan doğru yerlere kullanılmadığı zaman bu milletin emeklisi de asgari ücretlisi de aç gezer yani. Millet geçinemez. Bundan daha doğal bir sonuç olamaz ki.